أكدت مصادر استخبارية عن نشر 20 رأسا نوويا في سوريا مقابل أي تهور إسرائيلي أو عمل لقوات أمريكية على أرض غزة قد يؤدي إلى توسع الحرب نحو الجولان السوري بعد خطط الحرب المعلنة بريا ضد لبنان.
İsrail'in pervasızlığı ya da Amerikan kuvvetlerinin Gazze sahasındaki eylemi karşılığında Suriye'de 20 nükleer savaş başlığının konuşlandırılacağına dair istihbarat kaynaklarım var, bu da savaşın Suriye Golanı'na doğru genişlemesine yol açabilir. Putin bu adımı, 250 savaş başlığının mevcut olduğunu teyit edecek şekilde ele aldı. Nükleer silah artık hızla yalnızca Akdeniz'deki bölgeleri hedef almaya başladı ve Pentagon'un desteklediği bir rapor ortaya çıktı.
وخطى بوتين هذه الخطوة بشكل تأكد معه أن هناك 250 رأسا نوويا الآن موجهة بشكل سريع لاستهدافها مناطق في البحر الأبيض المتوسط حصرا.
Cephaneliği 5580 savaş başlığına ulaşan, bunlardan 1007 ve 10 tanesi şu anda hizmette olan ve 2066 savaş başlığına ek olarak hedeflerini vurabilen Rus nükleer silahı hakkında. Silahın yedekte olduğu, ayrıca yetkileri yenilenen 1200 harp başlığının da mevcut olduğu, yıllık 4380 stratejik ve stratejik olmayan harp başlığının faaliyette olduğu, eksi 109 harp başlığının ise üzerinde olduğu teyit ediliyor.
وظهر تقرير مدعوم من البنتاغون عن السلاح النووي الروسي الذي تصل ترسانته إلى 5580 رأسا، منها 1710 في الخدمة حاليا والآن، ويمكن أن تصيب أهدافها، بالإضافة إلى 2670 رأسا نوويا نشطا في الاحتياط، فيما هناك 1200 رأس جددت صلاحيتها.
Rusya onlarca yıldır her nükleer silahın son derece modern versiyonları üzerinde çalıştığı çabayı sona erdirmeye çok yakın. Stratejik ve stratejik olmayan cephanelik Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, 90, nükleer cephaneliğin %5'i daha modern hale getirilerek bir önceki yıla göre %3,7 oranında artırıldı. 1710 stratejik savaş başlığı var ve bu savaş başlıklarından 870'i balistik silahlarda kullanılıyor.
وتؤكد Bulletin of Atomic Scientists أن 4380 رأسا نوويا استراتيجيا وغير استراتيجي مشغلا حاليا، بناقص 109 رأسا عن السنة الماضية.
Denizaltılardan fırlatılan balistik füzeler için 640, ağır saldırılar için 200 nükleer savaş başlığı ve depolara girmeyen 1558 stratejik nükleer savaş başlığına ek olarak 1558 stratejik nükleer savaş başlığı var.
وروسيا قريبة جدا من إنهاء مجهود لعقود عمل فيه الروس على نسخ حديثة جدا لكل الترسانة الاستراتيجية وغير الاستراتيجية.
Stratejik savaş başlıkları. Burada Amerika'nın bir yanıt stratejisinin olduğunu da unutmamak gerekiyor. Orta Doğu sırlarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Orta Doğu'daki yayılmanın etkili hale geldi ve aslında nükleer bir yanıt getirebileceği artık çok önemli.
وأشار سيرجي لافروف وزير خارجية الاتحاد الفيدرالي الروسي أن 95% من الترسانة النووية أصبحت أكثر حداثة بإضافة 3.7% عن منسوب سنوي سابق.
Nükleer tepki bugün açıkça ortaya çıkmıştır. Mesele 20 nükleer savaş başlığıyla ilgili değil, niyet Akdeniz'e yönelik bir cephaneliğin bulunmasıdır. Bu sadece kıtalar arası füzeler yoluyla değil, olağanüstü bir gelişme.
هناك 1710 رأسا استراتيجيا مستخدما، 870 من هذه الرؤوس على الأسلحة البالستية الأرضية، 640 للصواريخ البالستية المنطلقة من الغواصات، و200 رأس نووي في المقنبلات الثقيلة، وهناك 1112 رأسا نوويا استراتيجيا لا يدخل المستودعات، بالإضافة إلى 1558 رأسا غير استراتيجي.
Suriye'deki Kırım hükümetinin başkanı, tepkinin yüzyıldaki duruma paralel olması için tehdit etti, bu nedenle kıtalar arası füzelerin konuşlandırılması çağrısında bulundu ve Beşar Esad da bunu imzaladı. Bu durum, eğer karar buysa, bu model veya bu modeldeki füzelerin doğrudan birkaç saat içerisinde Suriye'ye taşınmasına ve üzerinde çalışılmasına imkan veren bir durum. Aslında en azından istihbarat kaynaklarına göre öncelikli olarak Golan'ı korumaya yönelik 20 savaş başlığının konuşlandırılmasıyla daha da netleşti, ancak gerçekte Don bugün Rusya'nın Suriye'de nükleer silahları yedek veya aktif silah olarak kullanabileceğini düşünüyor. Şu anki durum acil ve inandırıcı gelişmeler açısından çok hassas bir durum ve bizi en azından iki yöntemle karşı karşıya bırakan da bu.
وهنا لا بد من التذكير بأن أمريكا لديها استراتيجية في الرد.
Birinci yöntem bunun ötesinde bir cephaneliğe odaklanmak.
أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من أسرار شرق أوسطية.
Dolayısıyla bu cephanelik bugün Suriye topraklarında ilk ağır bombalardan başlayarak aktif durumdayız.
مهم جدا الآن أن الانتشار في الشرق الأوسط أصبح مؤثرا ويمكن أن يجلب في واقع الأمر ردا نوويا.
Bu bilinen bir şeydi ve artık kıtalar arası füzeler için çok net bir protokol yayınlama ihtimaliyle daha da kanıtlanmış oldu. Benim için bu çok önemli. Çünkü her şeyden önce İsrail'in nükleer tehdidini bypass ediyor, diğer yandan da nükleer silahları herhangi bir jeopolitik etkiden uzaklaştırmaya çalışıyor, yani nükleer silah İsrail'e, yani önemli olan, herhangi bir bölgesel avantaj sağlamayacak.
الرد النووي اليوم ظهر وبشكل واضح. الأمر لا يتعلق بال20 رأسا نوويا، إنما القصد أن هناك ترسانة موجهة إلى مناطق في البحر الأبيض المتوسط، وهذا هو التطور الاستثنائي، ليس فقط عبر الصواريخ العابرة للقارات، كما هدد بذلك رئيس حكومة الكرم في سوريا من أجل أن يكون الرد موازيا لما سيكون عليه الحال في الكرم.
Ya da işgal altındaki topraklarda bu bir gelişme, ama İsrail şu anda Golan'daki statükoyu koruyor ve bu onun çıkarına çünkü Golan Tepelerinde 1982'den bu yana ilhak ettiği işgal altındaki toprakları koruyor ve geri kalanına gelince, özellikle Batı Şeria ile ilgili olarak aynı önceki durumun sürdürülmesinden başka bir şey istemiyor.
لذلك فهو دعا إلى نشر هذه الصواريخ العابرة للقارات، ووقع بشار الأسد على هذا البروتوكول، والآن يعتبر ناجزا على الصعيد القانوني.
Özellikle ve aynı zamanda Gazze ile ilgili olarak ve Gazze'deki durum geri kalanını harekete geçiren şeydi. İsrail bir yandan işgal ettiği toprakların tamamını Lübnan'a iade etmeyi reddediyor, İkincisi aynı bağlamda işgal altındaki Golan ve Suriye'nin Golan Tepelerindeki topraklarını korumak için Lübnan'ın işgal ettiği toprakları korumak istiyor ve bütün bunlar Batı Şeria'daki mevcut statükonun korunmasını sağlıyor ancak öncesinde ve sonrasında Gazze denklemi alt üst oldu.
فإن هذه الوضعية وضعية تسمح بشكل مباشر في ساعات من نقل صواريخ في هذا الطراز أو من هذا الطراز والعمل عليها في سوريا.
Bu da 2005 yılında Sharon'la birlikte bölgeden çekilme kararı alınmasına yol açtı.
إن كان هذا هو القرار، وهذا في واقع الأمر زاد وضوحا بنشر 20 رأسا موجها بالأساس لحماية الجولان على الأقل حسب المصادر الاستخبارية.
Gazze'de hava ve deniz egemenliğini korumak, şimdi de karada da kontrolü ele geçirmek istiyor ki hem Türkiye'yi hem de Amerika Birleşik Devletleri'ni bu planlar çizgisine girmeye iten de bu.
لكن في واقع الأمر فإن الدوما اليوم يعتبر أن روسيا في سوريا يمكن استخدام السلاح النووي احتياطا أو على سبيل الأسلحة النشطة.
Kuzey Kıbrıs'ı Türkiye için gelişmiş bir üs haline getiriyor ve Gazze'deki herhangi bir İsrail varlığına tamamen karşı çıkıyor ve haritayı çok gergin hale getirecek olan da bu. Doğu Akdeniz gergindi ve Gazze kıyıları ve suları ile gerilimi artıracak. Gazze sularında gaz sorunu var.
يعني أن الوضعية الآن وضعية دقيقة للغاية بخصوص التطورات الآنية وذات المصداقية، وهذا الذي يجعلنا أمام أسلوبين على الأقل.
Dolayısıyla özellikle Suriye ve Suriye sularına yatırımın ortaya çıkardığı bazı zor çerçeveler var. Bu durumun nasıl güvence altına alınabileceği ve Gazze Savaşı sonrasında bir çıkar haritasına ulaşmanın nasıl mümkün olabileceği konusunda artık birçok soru var.
الأسلوب الأول التركيز على ترسانة لها ما بعدها، لذلك فهذه الترسانة اليوم نشطة على أرض سوريا، انطلاقا من أولا المقنبلات الثقيلة، وهذا أمر كان معروفا والآن تثبت أكثر مع إمكانية نشر بروتوكول واضح للغاية بالنسبة للصواريخ العابرة للقارات، وهذا أمر شديد الأهمية لأنه يتجاوز أولا التهديد النووي الإسرائيلي، ومن جهة ثانية يحاول إبعاد النووي عن أي أثر جيوسياسي، بمعنى أن النووي لن يعطي إسرائيل، هذا هو المهم، أي امتياز ترابي في غزة أو في المناطق المحتلة.
Yani bugün nükleer bir İsrail'i, en ufak bir jeopolitik etkisi olmadan nükleer silah haline getiren bir zorluk ve nükleer silahın varlığı var. İkincisi, 2005'ten sonra mevcut haritalara zarar vermeme arzusu var. Bunu bana söyleyin. Sonrası, çünkü 2005'te, bunun girişi çok önemli, Amerika'nın Irak'a girmesinden sonra, İsrail'in Gazze yönünde bir miktar geri çekilmesi çok doğaldı ve Sharon da böyle oldu. Ama Gazze'den çekilme karşılığında hem Filistin ulusal yönetimine hem de bu bölgelerdeki A ve B bölgelerine saldırmaya adanmıştık ve Gazze'den çekilenlerin Batı Şeria'da kutsandığı doğrudan doğrulandı ve sonuç da bu oldu. Amerika Irak'a girdikten sonra haritanın hareketi ve 2003'te Amerika'nın Irak'ı işgal edip etmediği bilinen bir konu ve bu da başka bir harita yarattı. Şimdi Amerika'nın Gazze'deki haritasının da bizi öne çıkarması çok önemli. Rusya'nın Suriye'deki nükleer silahları ve şu andaki zor ve karmaşık durum bu.
هذا هو التطور. لكن بالنسبة لإسرائيل فهي تحافظ الآن.
Çok teşekkür ederim ve görüşürüz.